Ofisteki en sinir bozucu kişiyi seçiyoruz.
Patron.
<laughs> Hayır. Olmaz, patron sayılmaz. Soruyorum. Torpille işe giren kişi mi? Kokan kişi mi?
Kokan kişi. Aa pardon, torpille işe giren patlar matlar, Allah muhafaza. <laughs> Hayır hayır.
<laughs> Ya Ahmet.
Tamam.
Torpille işe giren kişi mi? Sürekli hasta ya da izinde olup sana iş kitleyen kişi mi?
İş kitleyen ya.
İş kitleyen kişi mi? Sürekli hatalı iş yapıp hatasını senin düzeltmek zorunda olduğun kişi mi?
İş kitleyen.
İş kitleyen mi? Yoksa sürekli çok yoğun dekolte giyerek dikkat dağıtan, çatalına bakmamaya kastığın kişi mi?
İş kitle.
Klimayı sürekli mevsim normallerinin tersine ayarlayan kişi.
Bu.
Klimamen mi? Sürekli karı kız anlatan, ağzına sürekli ofisteki başka bir kızı takmış sapık mı?
Sapık.
Sapık mı? Şımarık patron çocuğu mu? <laughs>
Şımarık patron çocuğu.
O zaman sen ofisteki en gıcık çalışan tipini şımarık patron çocuğu olarak sayıyorsun.
Kesinlikle.
O zaman şımarık patron öyle bir şey. <laughs>
<laughs> Dün dırın.